Sokak seslerinde bugün metanetli olmak hakkında konuşuyoruz. Metanet, dayanıklılık, sağlamlık, sebat ve gayret anlamlarına gelir. Metanet, sözünden, kararından dönmemektir. Bir Müslüman metanetli olmak durumundadır. Bu da insanın fikrinde sabırlı, akidesinde doğru ve devamlı olması halidir. Zaman içinde insan hayatında birbirinden farklı olaylar cereyan eder. Her birimiz çeşitli sıkıntılarla karşı karşıya gelebiliriz. Hayatın bir imtihandan ibaret olduğuna inanan bir Müslüman için olaylar ne kadar olumsuz olursa olsun o daima metanetli davranır. Kendisini koyvermez. Bu da hayatın başka bir cilvesidir der ve karamsarlığa sürüklenmez. Yoksa öyle bir hal alır ki hayat çekilmez hale gelir. Keza Bakara suresinin iki yüz on dördüncü ayetinde Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Peygamber ve onunla beraber müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır. Metanetli olmaksa kötülükler veya zorluklar karşısında yılmamak, güçlü dayanıklı olmaktır. Buradan anladığımız bir mümine yakışanın her durum karşısında metanetini koruması olmaktadır. Mikrofonumuzu şimdi de sokaktaki seslere uzatıyoruz. Bakalım metanetli olmak hakkında bizlerle neler paylaşacaklar.
Şimdi dün akşam e, gördünüz yardımlar da falan, televizyonlar sağ olsun üç beş kanal bir araya gelmiş sağ olsunlar. Sanatçılarımız olsun, insanlarımız olsun yardımlarda falan bulundu. Ya bunlar içinde biz de bulunmuşsak ne mutlu bize.
Vallahi metanetli dur- durmasak bu kadar yardım falan olmazdı yani. Herkes elinden geldiği kadar yardım oluyor.
Daha belki depremlerde, o afetlerde. E yine çok şükür bizim Türkiye, diğer devletlerde olan şeyleri insan gözünün önüne getirir zaman yine biz bunlara da şükrediyoruz.
Orada insanları seyrediyoruz, görüyoruz. İnsan yani kendi tutamıyor açıkçası. Şimdi ben de iki tane kızım var. İşte oradaki çocukları görüyoruz. Annesini kaybeden çocuklar var. Çocuklarını kaybeden anneler babalar var. Onları seyredince sonuçta ben de Malatyalıyım. Yani Kürt e, kardeşlerimiz orada diyorlar ki yok ırkçılık yapıyorlar. Bazı kişiler öyle diyor. Ben bunu Sayın Başbakanımız da söyledi. Ama öyle bir şey yok. E burada Lazlı da Çerkez de bunu herkes de yardımına koşuyor.
Hep beraber tek yürek olduk, öyle bir şey yok.
Allah'a şükürler olsun dediğiniz, ondan sonra üç gün sonra da unutuyoruz.
Ders çıkartma çıkartan çıkartıyor da şükreden sayısı çok az. Yani yüzde yaptım belki on beş yirmi bulmaz, yüzde yirmi bulmaz. Onun için de belki de başımıza bu musibetler geliyor. Keşke de sabretmeyi öğrenebilsek.
Binlerce şükürler olsun ki e, hani oradaki olay oradaki olay iyi ki mesela cuma günü şey cumartesi pazar günü denk geldi. Mesela normal hafta içi gelseydi veyahut da geceden gelseydi daha da büyük bir şey olurdu.
Allah'a şükrettim tabii. Her zaman bak dün akşam ben e, evliyim, iki tane çocuğum var, biraz önce söyledim. Seyrediyorum şimdi, gözlerim doldu açıkçası. Yani şimdi iki tane kızım var. Biri on dört yaşında işte liseye başladı. Biri de dokuz yaşında dört sınıfa gidiyor. Şimdi onlara bak şöyle bir bak onlara baktım, bir oraya baktım. Şimdi benim çocuklarım da olabilirdi orada onlar yerinde. Allah'a şükrettim. Ben bunu bir kuru ekmek yiyorsak da buna şükürler olsun dedik. Yani şu ağzı çuğa bakmamak lazım bunu. E her zaman Cenab-ı Allah'a şükretmek lazım zaten bunu. Yani yok. Daha fazlası istersek zaten o bize haddimizi bilmemektir yani. Cenab-ı Allah şimdi her şeyi vermiş.
Bu bizi Türkiye olarak derinden üzdü hocam. Yani inşallah böyle bir olay bile başımıza gelmezler. İşte evler yaparken daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü orada sağlam ev yapmıyor. Tapuslu evler yapıyorlar. Kaçak evler yapılıyor. Olan yine bizim insanlarımıza oluyor. O yüzden bazı çoğu şeylere dikkatli olmamız lazım yani.
Biz bir manada kendi hatamızı çekiyoruz burada millet olarak. Bir manada yaptığımız kusurlar yüzünden geliyor bunlar bizim başımıza.
Eksiklerimiz var. Yani yok diyemeyiz. Ama hep birlik beraberlik olup kenetlenmemiz şu an için lazım yani. Ama devlet ama millet hep birbirine. Yani böyle bir şeylik olmama şartıyla yani. Kürdüydü, şeysiydi, Arabiydi böyle bir şey. Hep milletçe böyle birbirimize kenetlenmemiz lazım. Devlet de bunun içerisinde olması lazım.
Van depremi zaten gördünüz. Bir mucizeydi. Çocuk e, beşikten çıktı, dolabın içine girdi zaten. Bunlar hep ibret yani kimse ibret almıyor.
Orada mesela bir okul vardı. üç yüz kişi mesela o, e, o okulda oku, o, okul okuyorlardı. Cumartesiye denk geldi. Cumartesiye gelmeseydi şimdi o üç yüz çocuk yoktu mesela.
O manada hiç tevekkülümüz yok. Deprem geçtikten sonra, korku geçtikten sonra tekrar eski haline geri dönüyor.
Yani bunlar bize bir Cenab-ı Allah'ın verdiği bir lütfüdür, bir derstir bundan. Bazı şeyleri ders çıkartmak lazım. Elimize gelenin, oradan ölenlerin Allah rahmet eylesin, yeri mekan cennet olsun. Ailesine başsağlığı diliyoruz.
Yine ne mutlu ki sabredebiliyoruz. Ne mutlu. Yine ne mutlu bizlere ki ayakta dur- duruyoruz. Sabrediyoruz. Birlik, beraberlik. Bu biz milletçe olduğu müddetçe bu millet bir şey olmaz.
seksen milyon nüfusu var Türkiye'nin. Ya bunun seksen milyonu belki unutmuyordur ama bunu kırk milyonu unutuyordur belki. Açıkçası bunu yani yüzde ellisi unutuyorsa da yüzde ellisi unutmuyordur. Şimdi doksan dokuz depremini de gördük. on yedi Ağustos'u. Onu, onun depremini ben çok iyi yaşadım.
Yani İstanbul'da yaşadık, Adapazarı'nda, işte Gebze, şurada, orada, burada olan depremleri çok iyi gördük yani. Ha, ben çoğunda inan ki kendi şansıma unutmadım bunları.
Allah'ımıza bin kere şükür bugünleri görüyoruz. Şükürler olsun yani. Bundan sonra daha da dikkatli olmamız lazım her şeyde. Attığımız adım dikkatli olması lazım yani. Yani Cenab-ı Allah her şey karşını veriyor. Ya biz onun sabırlı sabırsını da veriyor. Sabırlıyız, şükürler olsun yani. Sabrımıza şükür ediyoruz.
E, sabretmek iyi bir şeymiş. Yani sabreden demiş muradına ermiş tane derler ya. Öyle bir şey var. Her zaman insan sabretmeli. Her sabrın arkasında bir hayır da varmıştır.
Bu acıyı bir daha göstermesin. Bu acıyı bir daha nasip etmesin, göstermesin. Yaşatmasın bu acıyı bizlere.